Mustafa. Buraya gelmek de benim için güzel bir onur. Buradan bütün sevenlere, sevdiklerime, herkese armağan olsun bu şarkı. En kötü günümüz böyle olsun. Sevgililerin tek dileği mutluluk olsun. Pardon, bak.
Pardon. <laughs> Kes.
Oradan, oradan da girdik bak. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Avlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ah, avlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Rıtıtım, rıtıtım, dırırırırı. O eski halinden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Nazım sarı yalnız.
Ah, tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Rütütüm, rütütütütütütütüm, rütütüm, derererererem.